Evi süpüreyim bari. Bugün misafir gelecek nasıl olsa.
Ay. Şurada biraz televizyon seyredeyim. Şurada.
Ay saat kaç? Daha yemek yapacağım. <gasps> Tövbeler olsun. Saat altı yedide gelecek misafirler. Hemen şuradan bilgisayardan tarif açayım. Evet. İlk olarak börek yapmak için hamurumuzu yapıyoruz. Evet, hemen yapalım. Tuz ekleyeyim. Ekledik. Karıştır. Tamamdır. Şimdi e, bunu fırına koyacağız. Koydum. Tamam. Ayarlayalım, durun bir. Ha, ayarladık. Tamamdır. Tamamdır. İki dakika sonra pişecek. Tamamdır. İki dakika sonra pişecek, evet. Şimdi ocağa tavaları koymayı unuttuk kız. Ocağa tavaları koyalım ama şuradan çekmeceden, çekmeceden çıkartayım. Tencerede koyduk. Evet, şimdi şimdi şu yemek pişsin, ben o sırada çorbamı yapayım. Patates püresi yapacağım. Bir de ıspanak yapacağım. Evet. Tamamdır. Çorba da pişsin. Burada ıspanağımız pişiyor. Burada da kaynar su pişiyor. Birazdan buraya e, şey atacağım. Adı, haşlanmış patates. Şimdi şurada patatesleri doğrayayım. Ama şurada. Pıçık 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 pıçık. Evet. Attık. Şimdi yarım saat bekleyeceğiz bunlar için. Uf, dolapta hiçbir şey yokmuş ya zaten. İyi ki şey yapmışım kendimden. Evet. Şimdi buradaki şeyimiz pişti, böreğimiz. Böreği şuradaki e, buzdolabına koyayım. Buzdolabında beklesin böreğimiz. Börek. Şurada buyur buzdolabındaki böreğimiz. Beklesin işte böreğimiz. Evet, çorbamız da hazır. Tamam, altını kapatalım. Ispanak da hazır, onu da kapatalım. Patates de hazır, onu da kapatalım. Şimdi patatesin kabuklarını soyayım. Evet, soydum. Tamamdır. Şimdi bunu kıtır kıtır doğrayalım. Kıtır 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 kıtır. Evet, şimdi bunu yağdaki tavuğumuza atıyoruz. Attık. Ay ekmek yoktu. Getirden söyleyeyim ya. Düt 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 düt. Düt düt.
Efendim.
Şey getir mi? Ee, ben iki tane ekmek söyleyecektim de.
Tamam, hemen getiriyoruz. Adresinizi söyleyin.
Telefonunu attım e-mail'den.
Hmm, tamam.
Evet. Hemen. Şimdi bu yemeklerin altını kapatalım. Evet, patatesimiz de hazır. Şimdi çıtır mı çıtır ekmeğimize gelecek. Ay tavuk yapmayı unuttum. Tavukları soslayayım hemen. Hemen şu tavukları soslayalım. Evet, sosladım. Şimdi şunları, evet, böyle şimdi bunları fırına koyacağım tavuğumuzu. Şöyle tavuğu koyduk. Evet, kapatalım.
Tamamdır. Pişsin burada. Tavuğumuz. Ve şimdi el yapımı bir limonata olmazsa olmaz. Dolapta hemen limon alayım. Ay bugün çok işim var ya. Misafirlerim birazdan gelir. Evet. Tamam, burada mikserde olsun o. Ay bakayım geliyor mu komşum? Ay çok şükür evden çıkmamış daha. Ay tavuk pişmiş midir acaba? Pişmiştir inşallah. Ay açtım. Tamam aldık. Tamamdır. Tavuğumuz hazır. Bütün yemekler hazır.
Ay hemen şu siparişi yetiştirmem lazım.
Bütün yemekler hazır, evet. Ay ama ekmek yok. Bir de yoğurt yok. Ha, ay hemen getirden sipariş etmeyin. Düt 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 düt.
Efendim?
Şey ben bir de yoğurt sipariş edecektim.
Hı, tamam.
Bir de e, şey maydanozla maydanoz ve kiraz sipariş edecektim.
Tamam.
Tamamdır. Ay getir kurye de hemen geldi.
Tik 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 tik. Buyurun siparişleriniz.
Merhabalar. Teşekkürler. E-mail'den atarım ben parayı.
Tamam, alır mısınız poşetinizi?
Aldım. Teşekkürler. Görüşürüz. Ay ben şu poşeti şuraya koyayım. Çık.
Ay evimde bari azıcık şey yapayım, süsleneyim. Bugün yemeğe gideceğim.
Ay. Bütün yemeklerimiz hazır. Evet. Ay çok güzel bir gün olması lazım. Limonatamızı almayı unuttum. Evet hemen alayım. Of ya. Hayır. Olamaz. Ya limon tatlı limonmuş. Nasıl limonata olacak? Şimdi tatlı olacak. Ay markete gideyim bari artık. Hemen komşum gelmeden markete gitmeliyim. Ay inşallah azıcık geç gelir. Uf, bu ev, bu marketin yolda ne uzun ya. Koşuyorum elli saattir ya.
Ateş arabayla gelseydim. Ay, ayaklarım ağrıdı be. Çok şükür. Şey merhabalar, ben iki kilo limon alacaktım. Teşekkürler. Manavdan arkada verir misiniz hemen? Teşekkürler. E-mail'dan atıyorum hemen. Telefonu şuraya koyayım. Evet buyurun. Ödendi. Tamam görüşürüz. Ben bir poşet alayım. Aa şimdi elli saat daha yürüyeceğiz. Yarım saat sonra. Ay hemen komşum gelmeden gitmeliyim.
Ay hemen gideyim artık. Hazırlandım. Süslendim.
Yarım saattir yürüyorum Allah aşkına. Hala da yürüyeceğim.
Ay, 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 ay. Hemen gidelim.
Hemen evet attım. Hemen kabuklarını doğrayayım önce. Evet doğramışım attım. Hemen iki kişilik limonata çıkacak. Ay sıkıldım mı acaba? Ha sıkılmış tamam, iki bardak çıktı hemen. Masaya koyayım onları. Çık çık tamamdır koydum. Ay gelsin artık misafirim de. Neyse. Bakayım bari çıkmış mı komşum? Uf, çok şükür çıkmamış. <gasps> Geliyor geliyor Allah kahretsin geliyor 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 geliyor. Ay komşum geliyor.
Ding dong.
Ding dong. Ay buyurun. Buyurun efendim, buyurun efendim. Ne şereftir bu. Efendim siz şuraya oturun, ben hemen yemekleri getiriyorum.
Tamam.
İlk yemeğimiz ıspanak, yoğurt, ekmek, bir de pırasa ve patates püresi.
Tamam.
Buyurun. Ay, koyamadım, buyurun.
Ay dur, ben sana yeni şeyler almıştım.
Ay hediye mi aldı kanka?
Evet.
Ay bakayım ne var. <gasps> Şaka yapıyorsun.
<laughs> Ne almışım?
Oha iPhone on dört Pro Max.
Evet.
Şaka yapıyorsun. Ay çok teşekkür ederim. Akşam hat alırım ben buna marketten.
Marketten. Ha, tamam.
Oturun. E, bir şey söyleyeceğim. Ben şuraya ortaya koyacağım her şeyi. Otur. E, kanka gel otur şuraya. Kanka buraya oturabilirsin direkt. Buralara otur. Tabak koydum ben o kadar buralara. Şimdi ikinci yemeğimiz olan efendim tavuğumuzu getireceğim. Soslu güzel bir tavuk. Evet bunu getirdim. Efendim ta- tabaklı yere oturur musunuz?
E tabaklı yere oturduk ha.
Ha o tabak. Ha.
Ay çok güzel.
Efendim şu sizin önünüzdeki tabak orta tabak. Çünkü onun içinde çok fazla var. O yüzden tek bir tane koydum. Bir de böyle bir etli, ıspanaklı, patatesli, patates kızartmalı bir tab- tabağımız var. Efendim yemeğimiz bu kadar. Bir de limonata yaptım yanına. Tuzu eksikse diye tuzumuz var. Tuz.
Okey.
Yani tadın yiyin. Sevin yani.
Ne kadar güzel. Al bak sana gül aldım.
Ben teşekkür, teşekkürler.
Hı, alabilirsin gülünü. Neyse aldım. Koydum oraya.
Bir saat sonra. Ay efendim kanka yedim ya. Yedim kanka. Al, kaldırıyorum.
Tamam hadi kaldıralım.
Kanka dur ben yıkarım ya. Kanka sen balkona çık, kahve getireceğim ben şimdi.
Tamam.
Şu tabakları da toplayayım.
Kanka.
Hı, tamam topladık.
Balkon açık değil.
Of. Ee, kanka geç ben kahve yapayım. Ee, Türk kahve mi, kahvesi mi istiyorsun? Filtre kahve mi ne istiyorsun?
Vallahi bilmiyorum ki kanka.
Kanka ikimize de Türk kahvesi yapıyorum. Dur. Fıçık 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 fıçık. Tamamdır. Kanka neredesin? Ha, getirdim.
Oturuyorum.
Getirdim kanka buyur. Dur. Hemen vereyim şöyle. Heh, al.
Kadar güzel.
Ay bu evin manzarası da çok güzel. Dağlara bakıyor bak böyle.
Aynen çok güzel. Kanka ya dışarıya çıkalım mı? Gerçi dışarıya çıkalım mı? Böyle mağazaya falan gideriz.
Olur. Rockstar'a gidelim.
Tamam hadi gel çıkalım.
Hadi gel çıkalım. Ama senin arabanla gidelim olur mu ya? Benim arabam e, tamirde de elli saat yürümeyelim şimdi.
Hmm, tamam çıkalım.
Güzel güzel gezelim işte.
Benim arabam şurada olacaktı. Biraz arabamı süsledim doğum günü için bu arada.
Hmm, tamam.
Kanka
Kanka dur biniyorum. Ay araban çok güzel olmuş. Benim doğum günüm için mi süsledin?
evet.
Ay teşekkürler.
Hemen nereye? Rockstar'a mı gideceğiz de?
Aynen Rockstar.
Tamam hemen gidelim.
Kanka biliyor musun? Bu yıl yeni elbiseler çıkıyormuş.
Aa, Rockstar'dan beklenen bir şey.
Şöyle biraz ehliyetim az var.
Ben süreyim mi?
Yok ya. Ben hemen sürerim diyorum. Rockstar burası olmalı.
Evet. Burası. Ay geldik. Ay. Ay çok güzel bir yer burası. Kanka sen buranın mayolarını görmüyorsun yazın. Böyle bir güzel mayolar çıkıyor.
Kanka güzele benziyor kıyafetleri. Bak.
Ya of.
Ne oldu?
Ya bunlar çok çirkin. Hiç yeni moda çıkmış. Bunlar eski moda.
Ay çok beğendim üstümdekini.
Ay, bence onu al ama ben denemeyeceğim vallahi hiç. Yani şey değilim yani vallahi hiç uğraşamayacağım. Çok kötü. Çok kötü.
Çok beğendim ben.
Kanka ben süreyim o arabayı.
Sür kanka.
Kanka gidiyorum ben, hadi görüşürüz.
Ay hayır hayır daha gitme <laughs> kanka.
Kanka şey telefoncuya götüreyim mi seni?
Telefon mu almaya?
Yok, sen bir sürprizim vardı. Kanka hadi inelim, geldik.
Tamam.
Gel gel gel. Gel. Bak.
Çok güzel. Yeni moda mı bunlar ya?
Oha. Bir şey söyleyeceğim. iPhone altı var.
Oo, baksana şu telefona. Çok
iPhone altı var. <gasps> Samsung A yetmiş iki var.
Oo, o telefon çok.
Samsung kalemli de var. Bak şurada kırmızı kutuda gözüküyor.
Evet, çok güzel.
Aynen. Ay çok güzel şeyler var. Aşık oldum hepsine. Ama alamam. Sen bana çünkü telefon almış. Kanka hangi telefonu istiyorsan alacağım sana hadi.
Ha, ya şu güzelmiş bak. Bu.
Tamam ödeyeyim telefonumu. Ben bunu almak istiyorum. Tamam buyurun. Hadi gel kanka gidelim. Kanka bir de benim kargom vardı.
Tamam.
Onu alayım da artık eve gidelim ya. Akşam olmaya çok yaklaştı.
Kanka kargonu buldum.
Dur kargomu alacağım.
Yere bırakmışlar kargonu.
Yo burada.
Ay ben yanlış poşet almışım. Ben şuraya bırakayım.
Ay sen sür arabayı kanka hadi.
Tamam, eve mi gidiyoruz?
Evet. Ay kanka ben ineyim burada.
Hı, tamam.
Hadi görüşürüz yarın.
Yarın görüşürüz kanka.
Tam üniversitede görüşürüz.
Hemen park edeyim arabamı da.
Ay azıcık pembe dizimi izleyeyim de uyuyayım bari. O zaman Alya, Alya. E, senin evin önüne bul- buluşalım.
Videonun sonunu mu yapacağız?
Evet, videonun sonunu yapacağız. Video duruk değil bu arada.
Değil mi?
Ay yürü yürü bitmiyor ya. Şunları sileyim envanterimden bari. Git ya önümden. O zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Ve ne diyoruz Alya?
Teşekkür Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutma.